Bang with the O with the.
But I don't give a fuck cause I'm a man for myself. For myself.
And I'ma fuck with y'all, cuz, cause I want to.
People always told me that I wouldn't do shit. Just another one.
Casino Pro'dan herkese merhaba kardeşlerim, canlarım. Just a minute, just a minute. Evet, bundan bir önce bir saniye, bir saniyenizi rica, rica ediyorum. Heh. Bilgisayarın arkasına min, ayağımı uzattığım minderim düştü. Bundan öncesinde e, Book of Viking, Viking oynadık. Book of Viking. Kaybettik. Sky'la gittik. Rulette de kaybettik. Geri para yatırdık. <laughs> Olmayaydı iyiydi ama. Bu da satın almalıymış ama deneyebilirsiniz dedi. Bir deneyeceğim. Evet çocuklar, başlatıyorum. Tamam mıyız?
Hadi bakalım abi. Aynen abi.
Tamam abi. Tamamız abi.
Yani satın almalı. R T P M T P şey kalmadı yani. Süresi kalmadı. Şu an beş yüzlüklerin R T P'leri açık. Bundan sonraki yirmi turu normale vereceğim. Bir turbo, bir normal, bir turbo yapacağız. Garip garip şeyler. Evet. Her birinin çok garip bir algoritması var çünkü o yüzden. Neyse. Yani bu iki, bu, bu videoyla e, bir önceki videoyu da aynı gün yükleyeceğim zaten. Her zaman kazanıyoruz mu? Her zaman kazanıyoruz diye bir şey yok. Yatlar, katlar, plazalar, holdingler havalarda uçuşurdu her gün kazansam, değil mi?
Aynen öyle abi.
Saatini tutturamıyoruz. Oyunda hatalar yapıyoruz. Kaybediyoruz da. Şimdi yirmiyi normal tur. Ama burada durdurabilirim tabii. Normal tur sadece sistemde normal tur.
Bak R T P attı misal. Hayır, FreeSpin'e girdik. Bir de bunun döndür döndür bir sürü şeyi olacak. Onlar da bir garanti vermiyor. Sadece R T P alacağımızın garantisini veriyor adam. Vermedi değil mi Bora bize bir garanti onlarla alakalı?
Aynen abi.
Sadece R T P kazanırsınız dedi. Bizim isteğimiz havuzdan büyük bir pay almak. Birken. Ya bu sonuçta sitede kalmıyor. Eninde sonunda birine patlıyor. İşte biz kendi bize patlatmanın derdindeyiz. Şimdi on tur turbo. Bizim isteğimiz jackpot bize patlasın. Yani birine patlayacak ya. O biz olalım. Abo ne çevirdim ama satın alıyorum. Son onu da çeviriyor. Bir on daha var. Ondan sonra da satın alıyorum. Biz harfiyen söylenen her şeyi yaptık. üç tane geldi, gördün mü?
Bize dört lazım abi.
Evet, dört.
Hadi gelsin o zaman.
Hadi.
Oha, bu kadar patlattın. R'yi koy. Evet. Aferin lan.
Güzel.
Aferin lan Bora. <laughs>
Güzel.
R T P sistemi. Oo, artı dört. R T P sistemi işe yaradı işte.
Mis gibi.
Hop. on sekiz. Yes. Ne bunu bu hareketi niye yapıyorsun? Yani neden yapıyorsun?
Kalbim duruyordu abi.
<laughs> Neden yaptın yani o hareketi?
Haydi Thor dedem.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Oo. Şeyle başladık ama. Çarpanlar artarsa seviniriz.
Hadi bol bol patla.
Q'lar var. Çıktı. Abi be. beşe geldi çarpan. Evet. yedi çarpan. sekiz çarpan.
Güzel.
Böyle kombolar çok güzel ya. Şimdi çekiç lazım. Çek. Oy! Çok güzel zamanda söyledim. Ha?
Güzel güzel güzel.
kırk sekiz kaldık.
Hadi oğlum yürü.
Ee, ağlar var. Niye almıyor?
Bir kere vuruyor abi.
Bir kere mi vuruyor?
Aynen abi.
Çekiç lazım. Çekiç, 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 çekiç. İyi, on bir çarpana çıktı. Q'lar var. dört tane Q bin üç yüz atıyor. Çok güzel. Çekiç.
Güzel. Hadi bir çekiç.
Evet, çekiç. on altı çarpan. Çekiç uçurur. Ortama renk katar.
Aman be. Çekiç vereceğim mi? Vermedi lan. R'ye bak, o bile zor geliyor. İçimden bir ses al dedi lan on sekizi. Ya işte yalan konuşuyor içimdeki ses, anladın mı? Son. Ya çekiç geliyor. Bak. Neye çarpacaksın, neyi? Lan bu ne? İhtiyar ver. Dur. İyi. Parayı aldık geri. Şuna basınca her türlü kazanıyor lan öyle. Kazanmadı. dokuz altı yüz.
Çekiç. Torun çekici. yirmiye getirdik ya. yirmi bir oldu. Ya bir çekiç ver be güzel kardeşim ya. yirmi dört çarpan. Çekiç yine yok. Tamam, güzel para ya, yeter. Saati de doldu zaten. Allah bereket versin ya. Bu kadar uğraştık. Ne yapak? Ölek mi? Değil mi?
Yani abi.
Kardeşlerim, canlarım, sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Videoya like atıp alta yorum atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Ben de artık bir YouTuber'ım. <laughs> Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Cansınız. Bye bye.